Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda.
And please welcome our lads to the field.
Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Maç başladı. Trabzonspor Galatasaray'a karşı. Alexander Arnold sağ oynuyor. Alexander Arnold. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Şalai bitirmek istiyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Bu sefer olmadı. Alexander Arnold. İlk 15 dakika tamamlandı. Golsüz eşitlik devam ediyor. Karşı atak geliyor. Banza, Vişça olmadı. Topu kaptırıyor. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Jakobs. Neymar. Neymar. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Şalay. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Tam da beklediğim gibi kontrataklarla oyunu kazanmak isteyen bir takım.
Evet, bir anda çıkaracakları topa hazır ol.
Hücum oyuncularının topu kovalamaya istekli, orta saha oyuncularının da hücumu ilerletmek için hazır olması lazım.
Aslında iyi vurdu. Gol! Trabzonspor'un golü. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Banza şu anda ligin gol kralı. Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet, şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Osi deniyor. Ama sert bir vuruş. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kısa mesafeli oynuyor. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Gol şansı. Çok sert vurdu.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Jakobs. Kaan Ayhan. Şalay. Müthiş bir hareket.
Two added minutes has been indicated.
Çok iyi bir pas. Şut fırsatı. Vişça. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Evet, devre arasına 1-0'lık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu.
First half is up and things are looking good. Let's hope for another good show in the second half.
Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir
Uzaklardan deniyor. İyi denedi. Şahane bir vuruş.
kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Jakobs. Karşı atak gelir mi? Güzel deneme ama başarılı olamadı. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Torreira aman vermiyor. Aradan bir pas. Visca topu açıkta yakalıyor. Kafa geliyor. Top ağlarda. Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. Enfes bir kafa golü. Çok iyi.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
The goal scorer after 57 minutes is number 14.
Trabzonspor farkı 2'ye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan taraf
Neymar! Etkileyici bir gol. Enfes, akıllara durgunluk veren falso.
kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
The goal scorer for Galatasaray after 61 minutes is number 6,
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı.
Neymar. The attendance for this match was 71,550.
Tribünler de öyle. Tam gaz devam etmeleri lazım.
Ve kendini yerde buluyor. Sanırım offside. Evet, offside.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Substitution on the field, number 14. Coming on the field is number 11, Tufan. Substitution.
Mendy.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Çok iyi zamanlama, mükemmel bir müdahale. Barış Alper Yılmaz. İşte şu! Çok az farkla. Hüseyin Türkmen. Karşı atak başladı. İlerliyor. Ayak koydu. Ve top dışarıda.
Substitution on the field, number 7, Visca. Number 22, coming on the field, number 10, number 19.
Bir taç daha kullanılacak. Mustafa Eskihellaç ilerlemenin yolunu buldu. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Fırsat yaratma. Mustafa Eskihellaç. Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Bu noktada gol yemenin geri dönüşü ve telafisi olmadığını çok iyi biliyor. Maçın dönüm noktalarından birini izlemiş olabiliriz.
Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı. Sanchez. Mertens.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
There will be 5 minutes added time.
Trabzonspor artık farkı korumaya çalışıyor. Mustafa Eskihellaç. Geçmeyi başardı. Çam. Üstten yolluyor. Çok güzel. İşte şans. Kusursuz bir gol. Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Maç sona eriyor. Galatasaray maça 3 puan için çıktı ama maçın sonunda 1 puan bile alamadan sahayı terk ediyorlar. Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi?